Gökkuşağı Sınıfı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde rengarenk çiçeklerle süslenmiş, pencerelerinde kelebek çıkartmaları olan küçük, sıcacık bir kreş varmış. Bu kreşin en neşeli, en renkli sınıfıysa gökkuşağı sınıfı olarak biliniyormuş. Her sabah minik çocukların kahkahaları ve oyun şarkıları kreşin içini sıcacık doldururmuş. Ama aslında bu her zaman böyle olmamış. Kreşin ilk gününe dönecek olursak, bir sonbahar sabahıymış. Kreşin önüne anne ve babalarıyla dokuz çocuk gelmiş. Rengarenk montlarıyla hepsi çok sevimliymiş ve yüzlerinde bir endişe varmış. Ada annesinin elini sıkıca tutuyormuş. "Anne, gitmesem olmaz mı?" diye fısıldamış gözleri dolarak. Asya çantasını çıkarıp yere koymuş. "Ben buraya gitmek istemiyorum. Seni bırakmak istemiyorum anne," demiş ağlayarak. Aylis sessizmiş. Sadece annesine sımsıkı sarılmış. Yasmin pırıl pırıl tokalar taktığı saçlarını düzeltiyor ve her an ağlayacak gibi ürkek ürkek etrafına bakıyormuş. Marcel yüzünü ekşitmiş. "Ben evde arabalarımla oynamak istiyorum," diyormuş. Barlas, Aybars, İbrahim ve Nihat da aynı duyguları paylaşıyormuş. Hiçbiri ailelerinden ayrılmak istemiyormuş. Tam o sırada kreşin kapısında güler yüzlü bir kadın belirmiş. Gözleri ışıl ışıl parlıyormuş. Elinde kocaman bir gökkuşağı çizilmiş bir karton varmış. "Günaydın," demiş neşeyle. "Ben öğretmeniniz Esma. Gökkuşağı sınıfına hoş geldiniz," demiş. Ama karşısındaki çocuklar hala öylece duruyormuş. Hiç kimse bir adım atmaya cesaret edememiş. Öğretmen Esma gülümsemiş.
Sanırım içeri girmeden önce küçük bir tanışma oyunu oynamak güzel olacak, demiş. Çantasından bir top çıkarmış. Topun üzerinde renkli yıldızlar varmış. Bu top gökkuşağı topu, demiş. Topu kim yakalarsa adını söyler ve sevdiği bir şeyi anlatır. Tamam mı? Ve topu fırlatmış. İlk olarak topu Ada yakalamış. Benim adım Ada, demiş utangaç bir şekilde. Kedileri çok severim. Sonra top Asya'ya geçmiş. Ben Asya. Resim yapmayı seviyorum. Aylis. Ben Aylis, dans etmeyi severim. Yasmin. Ben Yasmin, çiçekleri çok severim. Marcel. Ben Marcel, arabalarla oynamayı çok severim. Barlas. Ben Barlas, Legolarla oynamayı severim. Aybars. Ben Aybars, top oynamayı severim. İbrahim. Ben İbrahim, dinozorları severim. Nihat. Ben Nihat, masal dinlemeyi çok severim. Böylece hepsi tanışmış olmuş. Oyun bittiğinde herkes biraz daha rahatlamış. Yüzlerinde minik gülümsemeler belirmiş. Esma öğretmen alkış tutmuş. Harika! Şimdi sizlere bir sürprizim var, demiş. Ama bunu görmek için kreşin içine girmeliyiz. Hadi anne babalarınızla vedalaşın ve hep beraber sınıfa girelim. Esma öğretmen sınıfın kapısını açmış. İçeride rengarenk minderler, oyuncaklar, küçük renkli masalar. Masaların üzerinde çeşit çeşit boyalar ve bir köşede kitaplarla dolu mini bir kitaplık varmış. Pencereden içeri gün ışığı giriyor. Duvarlara asılı süsler, resimler parıldıyormuş. İşte burası gökkuşağı sınıfı, demiş öğretmen. Burada oyunlar oynayacağız, resim yapacağız, birlikte müzik yapacağız ve en önemlisi hepimiz dost olacağız. Birbirimize sevgiyle bağlanacağız, demiş. Çocukların mutlulukla gözleri parlamış. Barlas hemen Legolara koşmuş. Yasmin pencere kenarındaki çiçekleri incelemiş.
Aybars hemen toplara doğru koşmuş. Ada kitaplıktan kedi resimli bir hikaye kitabı almış. Ve Ayliz küçük müzik aletleriyle kendi kendine ritim tutmaya başlamış. Ama Marcel hala kapıdaymış. Ama annem gitti, demiş dudaklarını bükerek. Öğretmen Esma yanına diz çökmüş. Marcel, sen artık büyüdün. Annen de seni buraya yeni arkadaşlar edinmen, oyunlar oynaman ve yeni şeyler öğrenmek için getirdi. Burada çok iyi zaman geçirmeni istiyor. Ve gün bitince seni almaya gelecek, söz. Marcel başını sallamış. Gelecek değil mi? Elbette. Anneler çocuklarını asla bırakmaz ve her zaman onların iyiliklerini ister. Marcel o an biraz rahatlamış ve oyun halısına gidip yeni arkadaşlarının arasına katılmış. Öğlene doğru Esma öğretmen bir gitar çıkarmış ve çocuklara Gökkuşağı şarkısını söylemiş. Bir kırmızı, bir turuncu, sarı, yeşil, mavi de var. Gökkuşağında her renk dost, biz de öyleyiz her zaman. Ve tekrar ettikçe çocuklar da şarkıyı öğrenerek, gülümseyerek bu şarkıya eşlik etmişler. Hep birlikte bir kırmızı, bir turuncu, sarı, yeşil, mavi de var. Gökkuşağında her renk dost, biz de öyleyiz her zaman diye şarkı söylemişler. Kısa sürede hepsi el ele tutuşmuş, keyifle zıplıyorlarmış. Sınıfın içi neşe dolmuş. Sanki gökyüzünden gerçek bir gökkuşağı yere inmiş gibiymiş. Günler geçtikçe gökkuşağı sınıfında işler değişmeye başlamış. Artık sabahları ağlayan yokmuş. Herkes gülümseyerek anne babasını öpüp vedalaşıyor ve arkadaşlarıyla oyun oynamak için heyecanla sınıfa doğru koşuyormuş. Ada her sabah kreşin bahçesindeki kedileri besliyor ve onları seviyormuş. Asya boyama köşesinde rengarenk resimler yapıyor, yaptığı resimler duvara asılıyormuş. Yasmin sınıftaki ve kreşteki çiçekleri her gün suluyor ve onlara şarkılar söylüyormuş. Ayliz dans figürleriyle sınıfa neşe katıyormuş.
Barlas ve Marcel birlikte dev Lego kuleleri yapıyor. Aybars top oyunlarında rüzgar gibi koşuyormuş. İbrahim dinozorlarla ilgili kitapları inceliyor ve öğrendiklerini arkadaşlarıyla paylaşıyormuş. Nihatsa herkesin en sevdiği hikaye anlatıcısı olmuş. Birlikte masal kitapları okuyor, masallar dinliyor ve hayaller kuruyorlarmış. Bir gün öğretmen onlara şöyle söylemiş. Artık siz gökkuşağı çocukları oldunuz. Her biriniz başka bir renksiniz. Ve bir araya geldiğinizde gökkuşağı olarak gökyüzünü güzelleştiriyorsunuz. Bu sınıfta da her biriniz farklı renk, farklı özelliklerdesiniz. Ama bir arada nasıl da uyum içindesiniz. Bu kreşi sizler güzelleştiriyorsunuz. Çocuklar artık birbirlerini o kadar çok sevmişler ki hiç kimse okula gelmekten korkmuyormuş. Hatta bazı günler kreşte biraz daha uzun kalmak istiyor, eve gitmek istemiyorlarmış. Zaman hızla geçmiş. Mevsimler değişmiş. Yapraklar sararmış, dökülmüş, kar taneleri düşmüş. Gökkuşağı sınıfı çocukları yılın sonunda artık daha da büyümüş. Öğretmenleri Esma çocukları etrafına toplamış. Bu yıl sizinle birlikteyken çok şey öğrendim, demiş duygulanarak. Sevginin, dostluğun, paylaşmanın ne kadar güçlü olduğunu gördüm. Siz artık sadece öğrencilerim değil, kalbimin renklerisiniz. Çocuklar sımsıkı sarılmışlar öğretmenlerine. Yasmin fısıldamış. Biz hep gökkuşağı gibi kalacağız değil mi öğretmenim? Esma öğretmen gülümsemiş. Evet Yasmin, gökkuşağı hiçbir zaman kaybolmaz. Belki sadece bazen bulutların arkasına saklanır. Ama kalbinizde sevgi, umut ve iyi niyet olduğu zaman renginiz her zaman ışıl ışıl parlar ve bir araya geldiğinizde yine gökkuşağı oluşturursunuz.
Ve her birinizin içinde parıl parıl bir gökkuşağı var. Hiçbir zaman solmasın, demiş. Ve her sabah çocuklar kreşe gelirken yüzlerinde kocaman gülümsemeler varmış. Bahçede hep birlikte şarkılarını söylemişler. Bir kırmızı, bir turuncu, sarı, yeşil, mavi de var. Gökkuşağında her renk dost, biz de öyleyiz her zaman. Ve böylece gökkuşağı sınıfı çocukları her gün yeni şeyler öğrenerek, dostluklarını büyüterek, kalplerinde rengarenk bir sevgiyle ve parıl parıl bir gökkuşağıyla yaşamaya devam etmişler. Ve bu masal da burada bitmiş.